Merhabalar kıymetli takipçilerim. Göz problemleriyle ilgili gelen sualler var. Bunlardan en sık görüleni ve bana sorulanı katarakt başlangıcı. Özellikle belli bir yaşla beraber katarakt başlangıcı olabiliyor, ilerleyebiliyor, cerrahi operasyona gerek kalabiliyor. Peki soru şu, Mehmet Hocam, kataraktın başlangıcında ilerlemesini önlemek noktasında var mıdır bir tavsiyemiz? Tabii ki. Bakın bu konuda böğürtlen bizim için çok güzel bir nimet. Ama nesi? Kökü ya da yaprakları. Çay şeklinde. Peki benim tercihim yaprağı olur. Güzelce mevsiminde böğürtlen yapraklarını toplayalım. Serin, güneş almayan gölge bir yerde şöyle tahta ya da gazetenin üzerinde yaklaşık 3-5 gün kurutalım. Daha sonra bunları cam kavanoza koyalım. Cam kavanoza koyduktan sonra yaklaşık bir bardak suyun içerisine 5-6 gram, yaklaşık bir tutam olur, kurutulmuş yeşil böğürtlen yapraklarını güzelce bırakalım. 5-6 dakika kaynadıktan sonra güzelce ateşi kapatalım. Ilıyınca bir sabah bir akşam içmeye gayret edelim. Eğer düzenli olarak kullanırsak 3 ile 6 ay içerisinde o katarakt başlangıcının geriye dönme ihtimali var. Şifa olsun. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.